Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu L kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, son 24 saatte 163 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 39.681 yeni vakanın olduğunu duyurdu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 31 Aralık'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 40.786 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 163 oldu. Bir günde toplam 372.516 test yapılırken, iyileşen hasta sayısı 23.968 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, yılbaşı uyarısı. Kısıtlama söz konusu olmasa da, varmış gibi davranmanızı öneriyoruz. Riskin arttığı bir dönemdeyiz. Kalabalık, havalandırması iyi olmayan ortamlardan kaçının. Yeni yılı aile içinde kutlamayı tercih edin. 2022'de salgını geride bırakma dileğiyle. Sağlıklı yıllar ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.